Merhaba, makinemiz için bir tane yumuşak başlatma soft start modülü aldık. Yurt dışından geldi. Amazon'dan aldım. Bayağı bir uzun süreçte geldi. Kolay Gelsin Kargo diye bir firmayla geldiğini söyledi. <clears throat> Bu firmanın bilgileri bir türlü bana ulaşmadı. Bugün bana Aras Kargo'yla geldi. Sürpriz der gibi bir şey oldu. Bilgilere bir türlü erişemedik. Ne geldi, nasıl geldi, nereye geldi? Müşteri hizmetten aradım. Kolay Gelsin Kargosunun bilgilerini verdiler. Oradan bilgilere ulaştılar. Telefon numarasını verdiler ama buraya Kolay Gelsin e, kargoyla geleceğini düşündüğümüz şey neyle geldi bize? Aras Kargoyla geldi tekrar. İki tane aldım. İki tane modül aldım. İkisinin e, soft start başla, başlangıç modülü, yumuşak başlangıç modülünü takmadan önce e, nasıl çalışıyor? Taktıktan sonra nasıl çalışıyor? Önce bir çalıştırma sesini, takmadan önceki sesini e, size bir dinleteyim. Öyle bir şiddetli bir vuruşla çalışıyor ki e, sanırsın öyle benim yani kendi görüşüme kafama böyle balyozla vuruyormuş gibi böyle. Yani bu uzun süre çalıştırmada bu şekilde çalışırsa içindeki dişliği e, anında zamanla kırıp atacak yani kesinlikle. Şimdi bir çalıştırayım, sesini dinleyin. Görüldüğü üzere çok e, vuruntulu, böyle sert bir şeyine başlangıç yapıyor. De öyle bir sert vuruyor ki yani şunu bile esnetiyor yani. Bir de şundan dolayı, bir de şundan dolayı normalde bunun yerinde taş olması gerekiyor. Ee, kesici taş, o spiral taşlarının büyüğünden takılıyor normalde, bilirsiniz zaten. Ben onun yerine bunu e, metal kesici e, taktım. Onun yerine e, bunun göbeğe uymuyor. Uymadığı için de ben ortasına bir aparat yaptım, bilezik yaptım. Buna uydurdum. E, bu otuz, burası şura, şurası otuz iki milim. Biz bunu yirmi beş nokta dörde düşürttük bir bilezikle. Ee, ve bunu böyle kullanıyoruz. Çok verimli. Ee, bitmesi yok. Yok. Aşınması, aşınması oluyor zamanla ama e, çok uzun süre. Normalde öbüründe e, yedi sekiz boy profil kessen taşın üçte ikisi gidiyor. Ama bunu ben sekiz dokuz aydır, yani bir lirada yanaşacak galiba. Ee, kullanıyorum. Daha bu. Yani değiştirme falan olayı yok. Ama e, sert başladığı için de biraz da beni e, eziyor. Yani biz bunu yumuşatmak için modül getirdik işte, şeyden sipariş ettik. Yurt dışından geldi. Yurt dışından e, kargo takibi Almanya'dan başladı. Hollanda'dan geçti. Türkiye'ye dört günde geldi. on bir günde de yani İstanbul'a geldiğini gösterdi. İstanbul'a geldikten sonraki pozisyonuna bir türlü ulaşamadık. Hangi kargoya geldi, hangi kargodan gidiyor bilemiyoruz. on bir günde İstanbul'dan adresime geldi. Yani Türkiye içinde on on bir gün sürdü. Ee, takip numarası vermiş olmasına rağmen hiçbir bilgiye ulaşmadım. Sonra işte bugün elime ulaştı. Bugün ayın kaçı? Ayın onunda sipariş verdik. Bugün ayın yirmi dördü. yirmi dördünde elime geçti. Ee, Aras Kargo ile geldi. Sürpriz gibi bir şey oldu böyle. Yine takip kodu var, ne bilgi var, efendim ne şeyi var, e, mesaj var, hiçbir şey gelmedi. Sabah saat on, on buçuk gibi bir şey geldi. Şu kodda kargonuzu teslim alabilirsiniz. Kimden geliyor, kime gidiyor? Bir girdim, Aras Kargo çıktı. Neyse sonuçta aldık şeyimizi, modülümüzü. Bundan ne yapıyorduk? Şimdi kendi bilgilerimle, kendi tecrübemle bağlamaya çalışacağız. Ee, bakalım becereceğiz mi? Ayrı ayrı kullanacağız tabi. Umarım buna uyacaktır. Bağlantısını da e, kendim yapmayı düşünüyorum. Az çok elektrik, kendi işimi görecek kadar elektrik bilgim var. Muhtemelen bağlantı şeması da vardır. Türkiye'de bununla alakalı bir video bir tane izledim. O da ondan da çok bir şey anlayamadım. Sadece resimlerini gördüm. Resimlerinin göre bağlamayı düşünüyorum. Umarım verimli olur. Size de bir bilgi olur diye düşünüyorum. Bunun bilgisini bağlarken görüşeceğiz şimdi. Şimdi şemalara göre, gösterilen şemaya göre onun üstünde bir şema var mı? Şöyle e, fişleri koymuşlar. Biz bunları kullanmayacağız. Çünkü e, açıklamasında iki bin beş yüz watt üzerinde bunları kullanma konnektör koymuşlar şurada. Bunlara da gerek yok. Gerek yok. Yani iki bin beş yüzün üzerinde e, direktmen lehimleme, kabloları birbirine lehimleme yöntemiyle bağlayınız diye bir bildirisi var. Biz de öyle yapacağız zaten. Çünkü makinemiz e, iki bin dört yüz ama biz işimizi garantiye alalım. Konnektörle uğraşmayalım. Hem de yer yok. Burada yer kaplıyor. Anahtardan sonra Anahtardan sonra bağlanması gerekiyor. Biz de öyle yapacağız şemasına göre. Şurada şemasını göstermiş. Diyor ki e, kırmızıyı switch'ten sonra ha, kırmızıyı switch'e bağlıyorsun. Switch'ten sonra maviyle birlikte paralel motora bağlıyorsun. Siyahı da direkt motora bağlıyorsun. Yani kır, switch'ten gelen, anahtardan gelen direkt kırmızı girecek. E, Maviden gelen anahtarla birlikte motora bağlayacak. Siyah olan da direkt motora bağlayacak. Biz de öyle yapacağız zaten. Renkte de karıştırmayın diye üç tane kablo göndermişler. Mavi, siyah, kırmızı. Eklemek için, kısa gelirse birbirine eklemek için. Biz de anahtardan bunu birbirlerine ekleyeceğiz. Şu direkt dışarıdan enerjimiz, elektrik fişten gelen anahtara giriyor. Şu ikisi de anahtardan çıkıyor. Ee, bu ikisini, yani nerede bizim switch'imiz? Heh, burada. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki şemaya göre şurada ne diyordu? Kırmızıyı anahtara direkt bağlıyoruz. Şunu bir sökelim. İki geliş, iki de gidiş var yani. İki geliş, iki de gidiş. Şimdi burada ne diyor? Kırmızıdan direkt ben şunun birini de söküyoruz galiba. Ee, şimdi arkadaşlar olay e, çok basit. Çalıştırdık. Ben şimdi daha yerine montaj yapmadım. Şu elektrik fişten gelen kabloya hiç dokunmuyoruz. Şuradan görünüyor mu? Şu ikisine hiç dokunmuyoruz. Bunlar bağlı olduğu gibi çalıştırma butonuna, yani tetiğe bağlı olduğu gibi duruyor. Bunları hiç ellemiyoruz. Şu motora giden iki, iki tane kablo var. İki kabloyu söküyoruz. Şunu. Ee, iki kabloyu söktükten sonra modülden gelen kırmızı kabloyu direktmen butonun, yani tetiğin herhangi birine bağlıyoruz. Görünüyor mu? Bak şu Modülden gelen direkt kırmızı kablo üstündeki yedek kabloyu ben ekledim kısa geliyor diye. Şimdi şurada boşluk var. Boşluğa yerleştireceğim. Buralarda yer yok. Ee, uçlarına ekledim gelen parçaları. Ee, ben şu anda bunu geçici bağladım. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için. Şimdi söküp buraları lehimledikten sonra e, saracağım. Güzelce montajlayıp bırakacağım. Yumuşak modül, yani soft start modülden gelen kabloyu, kırmızı kabloyu direkt tetiğe bağladık. Sonra mavi kablo modüldeki soft start yumuşak başlatma modülündeki mavi kabloyu karıştırmayalım. Şu mavi kablo, buradan gelen kabloyu motorumuzun motorumuza giden direkt kabloyla birlikte paralel, paralel bağladık. Yani ikisini bir bağladık. Kırmızıyı direkt bağladık. Mavi ile motora giden kabloyu direkt bağladık. Diğer siyah kabloyu da motorun direkt öbür ucuna, şu enerji kablosuna hiç dokunmadan anahtardan çıkan kablolarından işlemimizi yapıyoruz. Direkt bağlıyoruz. Olay gerçekleşiyor. Şimdi e, deneyelim. İşi tehlikeye atmayalım. Yerine montajlamadık. Şimdi çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi çok yumuşak. Daha önceki ilk başlangıçtaki e, bunu takmadan önceki çalıştırdığımız mod neydi diye e, dişliği bile e, hafif gevşetmişti. Ben söktüğümde gösterdim size. E, oynama yapmıştı böyle. Çünkü çok sert vuruş yapıyor. Şimdi bu şekilde nasıl çalışıyor? Evet. İşlem bu. İşlem bu kadar basit. Şimdi buraları sökeceğim. Lehimle, birbirine lehimledikten sonra tekrar saracağım. İşi sağlam alacağız. Sonra bu boşluğa yerleştireceğim şuraya. Buradan yerleştirdikten sonra kapatıp bırakacağız. Şunu merak ediyorsanız, eğer ki gördüyseniz bu nedir diye. Bu dimer arkadaşlar, bu dört bin wattlık dimerdi. Bu yoktu. Ben bunun devrini düşürtmek için takmıştım bunu. Ee, olan ki bir de elmas bıçak takarım hesabıyla taktım. Çünkü elmas bıçak bin beş yüz devrinden dönüyor. Bu e, üç bin sekiz yüz devrinden dönüyor. Yani yarıya düşürtmem gerekiyordu. Onu da takmadık. Direkt metal tepsiyi taktım. Bunu e, onun için takmıştım. Bununla birlikte bunu kullandım. Bu modülü e, çalıştırmadı arkadaşlar. Yani buradan hat geçti, buradan geçip tekrar motora geliyor ya. Dolayısıyla ya da buradan geçip buradan direkt buraya geliyor. İkisinin arasından geçen enerji, dalgalı enerji biraz e, anormalleşti. Çalıştırmadı. Şimdi bunu iptal edeceğim. Direkt kendi fişinden takacağım. Taktım zaten. E, bundan da denedim. E, dolayısıyla bu şu anda devre dışı kalacak. Eğer metal tepsi takacak olursak E, elmas tepsi onu zaman bilmiyorum nasıl olacak. Şimdilik bu iptal oldu. Bunu onun için takmıştım. Şimdi bunu taktık. E, bu bundan daha sağlıklı çünkü motorun ömrünü, yükünü hafifletiyor. Bu devrini düşürüyordu ama yine vuruntulu çalışıyordu. E, ben bunu düşük şuradan düşükten başlatıyordum da çalıştırıyordum. Yani ki vurmasın diye. Şimdi buna ihtiyaç kalmadı şu an için. Bunu sökebilirim. Bu işimizi gör. Lehim işimiz de bitti. Şimdi lehim yaptık, e, sardık. Konnektörler buraya kaba atacağı için takmadık, üstüne göre. Bunları başka bir yerde değerlendiririz. Kısaca bir özet olarak bir daha söyleyeyim kapatmadan önce arkadaşlar. Şimdi e, soft start modülümüzün kırmızı ucunu anahtarın bir çıkışına bağladık. Mavi ucunu diğer motora giden de birlikte paralel bağladık. Yani şu şekilde kafanız karışmasın. Diğer siyahı da direktmen motora bağladık. Böylece işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunu yerine monte edeceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Çalıştıracağız. Evet, şimdi bir çalıştırıyoruz. Bakıyoruz. Bismillah.
Daha az. Bunu şunun için söktüm. Hem bir bakayım dedim, sıkıntı var mı sökmüşken. Ee, bir daha elden geçireyim, bir daha sökemem. Hem de içindeki sistemi size göstermek için söktüm. İçindeki sistem bu. İçindeki dişlisi. Burada da bir küçük bir dişlisi var. Aynı spiral modunda bu sistemle çalışıyor. Şimdi bu çok vuruntulu çalıştığı için otomatikman bu dişleri, şu dişleri gördüğünüz gibi şu dişleri e, kütür kütür kırma şeyi var. Yani firmalar e, bunu üreten, bu tür makineleri üreten firmalar neden acaba bir yumuşak başlangıç modülünü koymayı akıl etmez ya da koymak istemez? Kaç lira ki? Ben üç yüz, ortalama üç yüz liraya getirdim. iki yüz yirmi yedi liraya aldım. İşte gelmesi, gitmesi, kargosu falan üç yüz liraya mal oldu. üç yüz liralık bir modül. Yani altı yedi markaları sekiz on bin liraya kadar satıyorsunuz. üç yüz liralık modülden mi tasarruf ediyorsunuz yani? Ne e, onu koymaktan itina ediyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ne olacak yani? Bu bir iki şeyde var galiba. Geriye kalan hiçbirisinde yok. E, bu da iyi değil işte, böyle vuruntulu çalıştığı zaman sıkıntı. Koysanız ne olacak yani? üç yüz liralık şeyden ne kaçıyorsunuz ki? Bir daha verimli olmaz mı yani?